Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün konumuz top.
<laughs> Topmuş bugünkü konumuz. Top Serkan'dan bahsediyoruz.
Hareket. Hareket falan göstereceğiz yani. Bugünkü videomuz evde tek olduğumuza rağmen dağınıklık.
Oh. Şık şık wow.
Hadi bakalım başlayalım.
Come on.
Bu benim İlk hareketimiz.
Nasıl? Boh senin ilk hareket.
En sona yapacağım şunu.
Boh.
Şunu en sona yapacağım.
Ma gösteriyorsun ya gerizekalı zaten.
Mal baştan. Şu ilkti. Yapanınız var mı? Yok. Şu da ikiydi.
Wow, topu takip ediyoruz.
Şu da üçtü. Ölseniz yapamaz. Dur lan, yapamam. Olmadı. Oldu.
Bak mala bak, mala bak, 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 bak. Sıra bende.
Durun. En son hareketimi yapayım. En son hareketim.
Bak Serkan, şu şeyi yap Serkan. Ben sonra hareket yaptım. İlk ben, Allah verir.
Dur dur. Yapıyorum.
Ya ne olur ben. İkişerim bak ne olur. İlk ben. Bak, al şunu, bir dakika.
Neyse, öbür konumuza geçelim.
Çek beni. Bak arkadaşlar. Hareket atarken ben dur bir dakika.
Hareket atarken o.
Yani şık şık. Dur olmadı pardon. Sonra hareket attıktan sonra ben.
Tamam, sıra bende. Sıra bende, Allah Allah.
Tipini soktu.
Daha iyi topumuz vardı da şimdi şak şak.
Bu mal kim?
Ben.
Televizyon ekrana bakın. Sıkılıyor televizyon.
Lan öbür
Tecavüz ediliyor televizyona. Sakin ol.
Küçücük televizyon çekme lan. Bizim televizyon çekme. Öbür büyüğü çekiyor.
He he he.
Hareketi yaptıktan önce ben. Ya amanın bu harekette de var. Yaparken ben. Yaptıktan sonra ben.
Serkan bir şimdi şey oyna, kıvırt bir tane. Tüm seyirciler seni izlemek istiyor. Götünü döneceksin oğlum. Götünü döneceksin. Wow, çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, bizim bu kadar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Mal Serkan.